Gelecek nesillere aktarılacak bu şiirler ve şairler emin olun şimdiden tarihe geçtiler.
Yarı final geldi çattı. yüz eserin seçildiği yarışmada şairler ödüllerini aldı.
Ama korkmadık. Hiç kimseden, hiçbir şeyden.
Yüzüncü Yıl Marşı yarışmasına katılmak benim için gurur verici.
Çekmeköy Belediyesi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın koordinasyonunda yüzüncü Yıl Marşı yarışması düzenledi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın da katıldığı tören İstiklal Marşı ile başladı.
İlk günden itibaren benim de büyük bir heyecanla takip ettiğim bir proje.
Yarışmaya Türkiye'nin dört bir yanından on dört farklı ülkeden iki bin beş yüz başvuru yapıldı. İlk yüz şiir belirlendi.
Halkın anlayabileceği şekilde, halkın söyleyebileceği şekilde yalın cümlelerle yazmaya çalıştım.
Final etabındaysa şiirlerin bestesi yarışacak.